Hepinize merhaba arkadaşlar. İsmimi söyleyemem. Ben ne zamandır kendime öyle pratik yapıyordum. İsmimi söyleyerek. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlere birkaç duyuru, yani birkaç duyuru söyleyeceğim. Arkadaşlar, e, Berfin Özdemir'le Oyun diye bir YouTube kanalı var. Ben o YouTube kanalını ve kendisini çok seviyorum. Onun kanalına abone olur musunuz diyecektim. My Rain World Uno'nun kanalına ve yedek kanallarına. Ee, Berfin Özdemir ile Oyun YouTube kanalına, e, Gacha Feride'nin kanalına ve e, Venüs Potter'ın kanalına abone olursanız beni çok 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 ama çok fazlasıyla mutlu etmiş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.